Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde konuğum eğitmen ve danışman Aydın Büyükhelvacı. O da şu anda karşımda. Kesinlikle bir değişik kafa. Aydın merhaba, hoş geldin, selamlar.
Merhaba, hem sana hem bizi dinleyen herkese.
Hoş geldin tekrar.
Süper. Asenkron, birbirimizin sözünü keserek ilerleyelim bence. Böyle <laughs> hep çatışma çıkar.
Tabii tabii yapabiliriz.
Bir dakika söz hakkı doğdu bana falan deriz belki karşı.
<laughs> Kesinlikle.
İzlek de çıkabilir dinleyenler için.
<laughs>
Senkronların haricinde asenkron öğeleri kullanmak bizim tarafta da adet oldu. Dijital oyuncaklar çok fazla var Aykut artık eğitimin içinde de. Yani seninki kadar profesyonelce değil ama ses kayıtları, videolar üretiliyor ve herkes kendine uygun zamanda üretiyor bunu. Üreticiler, tüketiciler de kendine uygun zamanda tüketiyorlar. Güzelliği de bu sanırım. O yüzden biz şimdi bırakalım bu dijital izi bir yerlere. Bakalım ne zaman kimler dinlerse onlar dinleyecekler gibi.
Kesinlikle öyle. Eskiden bu tip cihazlar, bu tip şeyler çok zordu. İnsanların gözünde çok büyürdü. Ama şimdi çok kolay, herkes ulaşabiliyor. O ses kalitesini, o işte radyodaki, podcast'teki veya televizyondaki hatta o görüntü kalitesini bile yakalayabiliyoruz. Ki günümüzün çağında bu artık gereklilik herhalde. Covid döneminde en iyi siz yaşamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Ya biraz şey gibi bu, senin söyleyecek sözün olsun, üretecek bir şeylerin olsun. Senin balın olsun, sinek Bağdat'tan gelir diye bir laf var. Gerçekten de öyle. Üretecek bir şeyin olsun.
O lafı çok severim <laughs> bu arada.
Yani içerik varsa eğer bir şekliyle şu an bizim yaptığımız gibi de başka türlü de paylaşmak mümkün. Bu arada birkaç tane senin de dinledim bölümlerini hızlıca böyle. En son Tuğçe ile, ya şimdi bu programcılık ben de yaptım ya bir dönem, böyle samimi olsun diye sadece isimlerle gitti. Sanki 40 yıllık dostmuş gibi bir durum oluşuyor. <laughs> Aykut'cum ne haber? İyiyim Aydın'cım, sen nasıl falan diye. Tuğçe ile de hiç görüşmedik, tanışmadık ama Tuğçe ile, şimdi Tuğçe Uçak hanımefendiyle falan desem olmayacak. Buraya aykırı yani. Tuğçe ile yaptığınız bölümde dinledim. Karar verme süreçleriydi herhalde. Çok keyifliydi. Bir solukta dinledim. Plazadaki beyaz yakayı dinledim. Sesi çok güzeldi. Gerçekten ifşa olmadı ama güzeldi yani. Fatoş'la olan muhabbeti dinledim. Kazadan sonra hayatı değişmiş. Yani gerçek manada sorgulamış. Yani gerçekten sorgulamış yani. O hani airbagler patladı falan filan diye anlattı ya. Ve yine Petek'le olan sohbeti, muhabbeti de ben duysal olarak dinledim ama siz onu YouTube için çekmişsiniz anladığım kadarıyla.
Doğru.
Hazır ve nazırım. Aşağı yukarı şeyi anladım. Yani nerelere dokunuluyor, ne oluyor, ne bitiyor anladım. Hadi başlayalım o zaman sohbete, muhabbete.
Başlayalım. O zaman Hedef Filo'yu çok yakından tanıyorsun. Yani ekibi de az çok tanımış oldun. Çünkü ekibin de çok güzel hikayelerinden bahsettik bu sezon, birinci sezonda. Ve işte senin de hikayelerinden bahsedeceğiz. Nasıl başladı hikayen? Eğitmen, danışman nasıl oldun? Bir beyaz yakaydın yanılmıyorsam. Daha doğrusu az önce baktım makine mühendisiymişsin.
Evet.
Ve o da enteresan <laughs> gerçekten.
Ve şey, hani bu kariyer böyle biraz yolculuğun nasıl gelişti onu merak ediyorum açıkçası.
Şimdi nereden baktığına bağlı abi. Bir taraftan bakarsan savruk diyebilirsin buna pekala. Çünkü yani birden çok yolda yolculuğa çıkılmış hali var. Ama bir yandan da bakarsan o ne kadar kapsayıcı diyebilirsin. Nereden anlatmaya başlarsan ya da hangi kulakla dinlersen öyle. Ben bir makine mühendisiyim, doğru. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezun bir makine mühendisiyim. Hiç makine mühendisliği yapmadım. O zamanlar bir taraftan okul devam ederken bir taraftan tiyatro kulübünde vakit devam ederdi. Geçirdiğim vakit devam ederdi. İşte orada oyun, oyunculuk, ses kullanımı, nefes kullanımı, sahne kullanımı gibi meselelerle uğraştığımız dönemdi. Tabii böyle hani kulüpten arta kalan zamanlarda derslere gidince de okulda biraz <laughs> uzadı. Böyle profesyonel bir kulüpçü durum oldu. Ben o sıralar galiba şeye karar verdim. Galiba diyorum ama o zamanlar galibaydı. Şimdi baktığım zaman görüyorum, karar vermişim. Makine mühendisliği yapmasam iyi olabilir. Daha çok insanlarla iletişim halinde olan bir sektörde bulunsam iyi olabilire karar vermişim sanırım. O günlerden yadigar ne var? İşte teknik, analitik düşünme becerisi var. Adım adım ilerleme, lokmalara bölme, istasyon istasyon ilerleme, bir şey anlatacaksan da bu herhalde o günlerden yadigar. Oradan ayrıldım. İşte hızlandırayım biraz. Digiturk'te çalışmaya başladım. Uzun yıllar Digiturk bünyesindeydim ben. İşte 10 küsür yıl kadar, 2005'ten 2015'lere kadar sanırım oradaydım. Satış ekibindeydim. İşte eğitimler derledim, tasarladım, aktardım. Bir taraftan geleneksel olmayan satış ekiplerini yönettim. Onlarla beraber ortaya bir şeyler koyduk. 2015 yılında da orada verdiğim eğitimlere benzer ve benzemez başlıkları verebilmek için Beyaz Yaka'dan, daha doğrusu plazadan ayrıldım. Beyaz yakalılığı bir tarafa bıraktım. İyi de geldi beyaz yaka <laughs> beyaz yaka gezmemek yani hani kıyafet modundan da bahsediyorum, davranış modundan da bahsediyorum. Uzun zamandan bu yana da herhalde 6-7 yıl falan oldu. Nar Eğitim şemsiyesi altında, bünyesi altında farklı farklı şirketlerde, farklı farklı sektörlerde eğitimler aktarıyorum. Hedef Filo'da o eğitim yolculuklarını tasarladığımız, beraberce el ele kol kola yürüttüğümüz şirketlerden bir tanesi. Ekibi de tanıyorum, doğru. Birden çok kez bir araya geldik. Keyifle de geçen süreçler oldu. Kabaca bakıldığında bunları söyleyebilirim. Yani hani analitik düşünce mühendislik tarafından geliyor. Satış tarafı o da böyle hani keyifli yerlerden bir tanesi. Çünkü orada nasıl söyleyebilirim? Yani dünya sadece benden oluşmuyor. Yani benim fikirlerimi başkalarına da aktarabilmek için onların bakış açısına da çok fazla ihtiyaç olduğu düşüncesi herhalde o zamanlarda oturdu. Son dönemlerde de böyle hani eğitim, danışmanlık var ama içerik üreticiliği de denilebilir Aykut. Bu senin yaptığın işe de çok benziyor abi. Yani senkron ve asenkron içerikler üretiyorum. Kullanıcısına özel. Kıyafetlerini onlara özel dikmek diyebiliriz. Ölçü almak da var, dikiş işi de var, sonrası da var bunun içinde. Çok hızlı bakarsak herhalde böyle 20 dakikamızın da bu kadar kısmını buna ayırsak yeter gibi. Merak ettiğim bir şey varsa konuşalım.
Harika. Sadece şunu söyleyeceğim. Televizyonda da program sunmuşsun. O da ilginç geldi.
Ha, evet, doğru.
Ama onun dışında da makine mühendisleri, yani mühendisleri genellemek de istemiyorum ama Genelde böyle çok şey düşünürler. Her şeyin inciğine cinciğine bakarlar. Böyle matematiksel düşünürler. Ama sen de onu görmedim. Daha böyle bir sosyal yan var. Anladığım kadarıyla o mühendislik kafası çok fazla yok sende.
Abi şimdi hadi biz bizeyiz. Kaç kişiyiz ki şurada bu izi bırakacağız ve ondan sonra kalacak ama düz adamlardır. Benim de arkadaşlarım var. Doğru, düz adamızdır aslında ama şey gibi de bir taraf var. Hani ikisini cem etmek, birleştirmek kıymetli deniyor ya. Galiba o üniversitede geçen vakit salt derslere girip çıkmayla ilgili değil. Yani oradaki ortamla, o işte ne bileyim sosyal aktivitelerle, kulüpçülük diyorum ben ona, o kısımla falan da doğrudan ilgili. Ne o tek başına çok böyle isabetli olabiliyor sanki ne de bu. Yani ne İsa'ya ne Musa'ya gibi bir durum var ya, öyle de çıkılabiliyor ama hem İsa'ya hem Musa'ya da çıkmak mümkün pekala. Benim yolculukta sanırım ikisini bir araya getirmek gibi bir şansım oldu, oluyor da an itibariyle. Yoldayız, yolculuk anındayız. Şu andan baktığımda ikisinin birbirine keyifle ve destek olduğunu görüyorum.
Peki hangisi biraz daha keyifli? Beyaz yaka dünyasından eğitmenliğe geçtikten sonra eğitmenlik mi daha keyifli? Beyaz yaka tarafı mı? Yani politik bir cevap da verebilirsin istiyorsan.
Abi vallahi yok yok ya, hiç politik vermeyelim, böyle samimi bir şekilde ilerleyelim. Yani şeyi düşünüyorum, beyaz yaka tarafının da tabii keyifli olan yanları var. Ya mesela çok acayip aktif dinlenmeler olurdu günler içinde. Ya bir çaya kahveye giderdik, bayağı bir kalabilirdik orada. Ya böyle hani taksimetre çalışıyor, belli bir zamanda başlıyor, belli bir zamanda bitiyor falan ya. O bir rahatlık bir taraftan bakıldığında. Senden istenilen şeyi ortaya koyduğun sürece tabii ki fazlasını da getirebiliyorsun ama korunaklı bir ortam. Galiba doğru yaklaşım bu. Korunaklı bir ortamda olmak. Sana ait olmayan bir geminin parlayan yıldızı da olabilirsin ama sana ait olmayan bir gemide olmak, işini parlayarak yapsan bile onun bir konforu var. Ama beri tarafta, yani dışarıya çıktığında bence bunu sen de hissediyorsundur. Yani sandal küçük, kürekler senin. Yani çekersen çekersin, çekmezsen çekmezsin. Fırtınadan da daha çok etkilenebilirsin. Ama tabii keyifli. Ya ne kadar güzel, şurada da bir durayım da iki kulaç atayım, döneyim, ondan sonra kürek çekmeye devam edeyim deme hakkında baki. Dolayısıyla her iki tarafa da baktığında artıları eksileri görüyorsun. Ya son dönemde şey görüyorum Aykut ben. Yık zincirlerini ve çık dışarıya. Ya çık da hani belli bir planın varsa o, bak şimdi bak mühendis tarafı konuşacak galiba.
Evet.
Yani hesaplanabilir risk diye bir şey var ya. Yani doğru, sen atıl, hazırsan, dolmuşsan, testi doluysa taşsın. Ama testi dolu değilse dışarı çıkmak çok da güvenli olmayabilir baba. Yani ona bir dikkat etmekte fayda olabilir sanki. Dolayısıyla her iki tarafında bence makul tarafları var. Ama yani hani bu tarafa baktığında kendi çalışma zamanını, yerini belirleyebilmek çok büyük özgürlük gerçekten. Bu dijital, şu an içinde bulunduğumuz dijital oyuncakların da sayesinde bu daha da artıyor. Gün be gün yarınlar bence daha da bu tarafa doğru meyledecek.
Kesinlikle ben de katılıyorum sana. Özellikle şu yaşadığımız pandemi döneminde, o süreçte İnsanlar hep şunları söylediler. Ya daha ne kadar çalışacağız Aykut'cum ya. Yeter artık ya profesyonel hayat. Gidelim işte bak hayat kısa, sağlık önemli gibi gibi. Ama işte konfor alanından çıkmak çok kolay olmuyor. Ne oldu? 2 sene sonra şimdi her şey, hatta 2,5 sene sonra her şey aynı haline geri dönmüş oldu. O konfor alanından çıkanlar bile eski hayatlarına belki geri döndüler diye tahmin ediyorum.
Doğru doğru. Ya yine hani bir önceki bölüm Tuğçe ile konuştunuz ya, karar vermek yani işte ilgi alanı, etki alanı hikayeleri falan. Öyle yani bir bedel ödemen gerekiyor. Çok sevdiğim bir şey var. Diyor ki bütün kararları verebilirsin sorumluluklarına katlanmak suretiyle. Yani tabii ki bütün kararları verebilir herkes. Şu an bizi dinleyenler de, ama oturup bir bakmak lazım. Yani sonunda ne olacak gibi bir yaklaşım önemli ve kıymetli o tarafta. Dolayısıyla onu da göz önünde bulundurmak lazım. Doğrudur. Konfor alanlarımızı yani sürekli değişiyordu ama Aykut herhalde hak verirsin. Pandemi bayağı bir sınadı orayı. Şimdi bu dijital dönüşüm bayağı bir sınıyor oraları.
Tabii.
Köklü kökemeçli olmak önceden rüzgar estiğinde yerini korumak için önemli bir şeymiş. Ama şimdi galiba o rüzgara direnmemek, o rüzgarla beraber bir şeyler yapabilmek daha kolay oluyor. Yani öteki daha da zor. Yani rüzgar eserken orada durmaya çalışmak falan, sen de bir güç koymak durumunda kalıyorsun. Yani nereden eserse o tarafa savrul demiyorum da hani yelkenlerini, yani bir rotan varsa kafanda o rotaya gidecek rüzgarı yakaladığında da tamam da artık ayaklarını oraya basmak durumunda olmayabilirsin ama tabii bunun için bir rotanın olması önemli unsurlardan bir tanesi.
Bir de şu soruyu galiba eğitimlerinde çok fazla soruyorsun. İçeriklerinde de bundan bahsetmişsin. Nereye gitmek istediğini herhalde bilmiyor insanlar. Şimdi az önce de bahsettin. Sen nereye gitmek istiyorsun sorusuyla başlıyor musun eğitimlerine ya da bu soruyu soruyor musun?
Doğru. Abi şöyle yani içinde geçebiliyor bu soru Aykut. Yani hani ya bu çok kıymetli bir şey değil mi Aykut ya? Yani şimdi hani kul kurar kader gülermiş diye bir laf var ya. Yani tabii ki her şeyi tahmin edemeyiz, planlayamayız ama en azından istikamet belirleyebiliriz gibi geliyor bana.
Evet.
Yani bizi dinleyenler için de aynı şeyi söyleyeyim. Hadi şurada bir sessizlik de olsun şöyle bir 30 saniye falan. Bu ikimiz de tempolu gidiyoruz çünkü. Bir sene sonra ne yapmak istiyorlar? Ya da ne bileyim canım yani hani 5 sene sonra ne yapmak istiyorlar? Ya ama hoca az önce dedin sen hani kul kurar kader güler. Ya tamam da yani yine de bir istikamet belirlemek önemli.
Yani.
Aksi durumda çünkü rüzgar nereden eserse o tarafa doğru gidebiliyorsun. Bir yandan da karınca hikayesi var ya, hani nereye gidiyorsun demişler. Demiş Kabe'ye gidiyorum, hacı olacağım. Nasıl gideceksin demişler. Ya olsun yolunda ölürüm hiçbir şey olmasa falan demiş. Yani istikamet belirlemek o yüzden kıymetli. Eğitim birbirinden bağımsız birkaç başlıkta derinleşebiliyoruz eğitimlerde. Oralarda da bu kısım kıymetli. Yani sen nereye gitmek istiyorsun bir yönetici olarak? Sen nereye gitmek istiyorsun ekibin içindeki biri olarak, bir eş olarak? Ne bileyim hani hangi duygu durumunda olmak istiyorsun? Hayatında bir etkin var.
Hani oraya külli, cüzi falan deniyor ya iradelerle ilgili de. Doğrudur. Yani büyük bir plan var işin içinde ama ve lakin senin de ona etkileyebileceğin alanlar var. Dolayısıyla ilk senin herhalde istikametini belirlemen kıymetli unsurlardan biri. Sen belirledin mi istikametini hiç daha önce dersen, ya genelde böyle uygulayıp da başarılı olmadığım ya da yolunda, ya başarısızlık da bunun kardeşi ama şeyleri çok aktarmayı sevmiyorum. Öyleymiş. Yani ben bir yandan plazada çalışırken bir yandan bugünlerin hayaliyle girdiğim eğitimlerde çokça notlar tutmuşum. Ne bileyim işte yarın öbür gün bir plan program tasarım yaparsam diye ona uygun altyapı almışım. Şu anda bile öyle. Yani bir taraftan sana bu kaydı oluştururken ya işte StreamYard'tayız an itibariyle. Ya nasıl bir alan acaba bu falan diye de bakıyorum. Çünkü yarınlar öbür günler bu oyuncaklar artacak ve buralarla ilgili meraklı olmak da fayda sağlayacak gibi. Dolayısıyla sen nereye gitmek istiyorsun sorusu bence kıymetli bir soru. En azından yanıtını vermek lazım. Oraya gidilip gidilememesinden bağımsız söylüyorum bunları.
Kesinlikle, yani bir de işte senin de söylediğin gibi öngöremediğimiz durumlar da söz konusu. Önümüze çıkacak engeller var ya da işte gitmek istediğimiz yere gitmek için yapmamız gereken şeyler var. Onlardan biri de eğitimler belki. Şeyi merak ediyorum, daha çok hangi eğitimler şu anda isteniliyor ya da popüler mi diyelim, yok o bir belki yanlış kelime oldu.
Hı hı.
En çok hangi eğitimleri veriyorsunuz? Belki öneriler neler? O önemli olabilir diye düşünüyorum.
Ya bu şöyle oluyor, organizasyonların ihtiyacı da doğru orantılı bu Aykut. Ama şeyi söyleyebilirim, yani bilmekten yapabilmeye geçmek çok kıymetli. Sen de biliyorsun, hepimiz de biliyoruz. Bilgiye ulaşmak artık çok zor değil. Yani bu hikaye bile, bu cümle bile eskidi artık.
Tabii.
Yani bilgiye ulaşmak zor değil. Bu öyle yani bilmem kaç yıldan beri öyle dijital tarafa geçtiğimizden bu yana. Ama o bildiğin şeyi hayatının içinde uygulaman işte o biraz zorluk çıkarabiliyor. Dolayısıyla da bütün başlıklarda bu bazen bir satış eğitimi olabiliyor. Yani ileri satışta ya da temel satışta fark etmez. Eğitici eğitimleri, sunum teknikleri bunlar da çok önemli hale geliyor. Çünkü ya bugünlerde de oldu, yarınlara da doğru devam ediyor bu. İyi bir hikaye anlatıcısı olmak, yani bir hikayenin olması ayrı bir bahis ama o hikayeyi anlatabilme yetkinliği, yeteneği çok kıymetli hale gelmeye başladı. Dolayısıyla o tarafta da böyle bir istek oluşuyor. İşte yetkinliğe dair işte duygusal okuryazarlıklar, bedensel okuryazarlıklar gibi gibi akılcı düşünme gibi yetkinlikler tarafı yine ağır basan yerlerden. Bir de ilginçtir bu müzakere teknikleri, anlaşmazlık durumunda ne yapmak lazım? Çünkü bazen Sessiz sedasız sineye çekilebiliyor. Bozulmasın ağzımızın tadı Ali Rıza Bey falan modunda.
Doğru.
Bazen ekstra saldırgan olunabiliyor böyle, yani söyleyeceksin ağlamayana meme yok falan gibi şeyler olabiliyor. Bazen yönlendirme oluyor. Orada işte samimiyet bazen hani benim için hiç sorun değil ama bak müdür seni sordu sabah. Yani her akşam, her sabah yarım saat geç geliyor kişi diyelim. Bir şey de diyemiyor. Onun işleri ona kalıyor. Vallahi benim için sorun değil arkadaşım ama bak müdür bey falan diye yönlendirmeler falan olabiliyor. Ya da güvenli durabiliyorsun. Müzakere etmek, anlaşmazlık durumları çok normal durumlar. Müzakere nasıl yapabiliriz bunlar karşısında gibi yaklaşımlar son dönemde revaçta olan, en azından benim etki alanım içinde gördüğüm kadarıyla revaçta olan başlıklar. Bunların birçoğunu zaten Hedef Filo ile beraber de gerçekleştirdik. Gerçekleştirmeye de devam ediyoruz Aykut.
Peki son olarak beyaz yaka dönemlerinden, profesyonel hayatından unutamadığın anılar ya da eğitmen olarak yaşadığın, öğrenci mi diyelim, yani profesyonel öğrencilerle yaşadığın anılar var mı, böyle komik olabilir? Çünkü biz seviyoruz böyle komik şeyleri.
Ya var. Yani şöyle bir tanesini anlatacağım ama önce bir altlığını bir söylemem lazım herhalde. Şeyler çok revaçtaydı benim zamanımda, satış organizasyonlarında bilhassa. İşte bir bayi yapısı varsa, bir distribüsyon ağı varsa, distribütörler varsa o zaman yurt dışı seyahatler de olurdu. Yani belirli bir hedef, o hedefi gerçekleştirenler de işte dünyanın bilmem neresine gitmek ve orada vakit geçirmek gibi bence son derece hani hem görgüyü hem bağlantıyı artıran çok da önemli, kıymetli bir şeydi. Dolayısıyla benim beyaz yaka dönemimde herhalde dünyanın birçok noktasını gezme şansım oldu. Çünkü ekiplerle beraber bizler de yine refakat ediyorduk. Onlarla beraber gidiyorduk. O yurt dışı seyahatleri keyifliydi. Bu az önce uzayan aktif dinlenmelerden bahsettim sana. Beyaz yaka zamanında. O da böyle keyifliydi. Bir haftam var mesela. O dönemde de eğitimler veriyordum. Her gün başka bir şehirde eğitimim vardı Aykut. <laughs> Dolayısıyla kendi yöneticimle karşılaştığımda hani siz arabayla gidip geliyorsunuz, ben bu hafta işe uçakla gidip geldim diyebiliyordum. Yani yorucu oluyordu ama her gün başka bir yere doğru gitme gerçekleştirebiliyordum. Bir tanesi etkileyici gelmişti. Bilmiyorum komik mi, trajikomik mi bilmiyorum ama sistemin dışına çıktım. Yani işte tamam dedim ve ayrıldım. Bir şirket kurdum. İlk birkaç yıl sadece yürüdüm. <laughs> Ben yine aynı benim. Aynı bilgiler var bende ama talep o kadar fazla değil demek ki. Onu bir gerçekleştirmek gerekiyor. Bu arada vakti de bakıyorum göz ucuyla birkaç tane tüyo var. Belki bizi dinleyenler için de hani ben de iş kurmak istiyorum falan diyenlere söyleyebileceğim. Yani üç özellik, 3 şey varsa iş kurabilirsiniz dostlar. Ondan da bahsederim ama işte işi kurmuşum, devam etmiş falan, ufak ufak eğitimler gelmeye başlamış. Yayılıyor, keyifle dinliyor katılımcılar, keyifle anlatıyorum ben bir taraftan. Yolum daha önce çalıştığım şirketin oraya bir yere düştü. Arkadaşlarım da orada. 2-3 yıl olmuş ama ben ayrılmışım oradan. Ya dediler bir çay kahve içelim. İçelim dedim. Bu 3. nesil kahveciler var ya, onlardan bir tanesi hemen kurulmuştu. Plazanın karşısına bir yere. İşte söylendi, işte geldi kahvelerimiz. Bir yandan yudumluyoruz. Bir yandan dejavu yaşıyorum Aykut. Ya ben bu ortamı biliyorum. Yani 3 yıl artı 3 ay koysan üzerine o ortamı biliyorum.
Hiçbir şey değişmemiş sanki.
Sonra bir şey... Evet abi, sonra bir şey dikkatimi çekti.
<laughs>
Sohbetin başlığı.
Bilgisayarlar yavaş, değişmesi lazım. Arabaların değişmesi lazım. Telefonlar neden böyle? Yöneticiler bizimle çok fazla bilgi paylaşamıyorlar. Biz başka departmanlardan öğreniyoruz yeniliklere <laughs> dair noktaları falan diye. Böyle bir dehşet cengiz bir durum. Dedim ki ya ben bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi şimdi? Onlar benim canım ciğerim yani. Onlara söylemeyeceğim, kime söyleyeceğim? Ya dedim ki arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama alınmaca darılmaca yok. Ne dediler? Bir sessizlik de oldu. Ya dedim babalar yani 3 yıl önce ben buradaydım. Tam aynı başlıkları konuşuyorduk. 3 yıl sonra ben buradayım. Başlıklar değişmemiş. Tam aynı başlıklar devam ediyor an itibariyle de. Aykut bir sessizlik oldu. Şimdi böyle bir durumda ne beklersin abi? Bir yüzleşme anı değil mi yani?
Ya evet, yok canım öyle bir şey yok gibisinden diyebilirler.
Hani böyle bir şey. Evet abi.
Ama
Yok yok saymak. Çok çok kocaman bir gerçeklik bu. Dolayısıyla yok saymak. Ben bunu söyledim. Sessizlik oldu. Sonra dediler ki kurabiye de söyleyelim mi kahvenin yanında? <laughs> Ve bu konuşma hiç olmamış gibi. <laughs> Günlük sohbete muhabbete devam ettik. Az önceki o konfor alanıyla ilgili de bence keyifli, komik mi, trajikomik mi bilmiyorum. Anlardan, anılardan bir tanesiydi bu bende. Hesaplanabilir risk tamamsa, artık yol alınabilirse, ya bilmiyorum öyle şeyler vardır yoktur. Çünkü bir şeyi üretmek için illa kendi şirketin olmasına gerek yok. Yani onunla ilgili ortam varsa eğer, yeni bir şeyler oluşturma ile ilgili iklim varsa o zaman bacakların da kuvvetliyse koş koşabildiğin kadar onunla ilgili hiçbir sorun yok. Söyleyeyim mi şu az önceki bir iş kurmaya heves edenlerin yani 3 şey ne olur falan diye.
tabii onu da alabiliriz.
<laughs> Tamam peki. Ya bir tanesi şey, bunu bana bir abim söylemişti. Ben de o zaman böyle işte arama içindeyim, ne yapsam falan diye düşünüyorum bir taraftan. Demiştik ya şimdi sana bir şey söyleyeceğim. 3 şey daha doğrusu, bunlar varsa bence niyet et dedi. Ben kulaklarımı açtım tabii, hemen dinliyorum ne diyebilir diye. Dedi ki bir hediye. Nasıl bir hediye dedim? Yani hani sana bahşedilmiş bir hediye. Hani gift falan denir ya, yani iyi yaptığını düşündüğün, başkalarından farklı yaptığını düşündüğün, hiç fark etmez abi bu. Yani çok güzel ütü yapıyorum, o da olur. Yani hani hiç kimsenin yapamadığı gibi ütü yapıyorum. Hiç kimsenin yapamadığı kadar işte bir şey yapıyorum. O her neyse, hizmet olabilir, bir üretim olabilir. Öyle bir şeyin olması lazım. Eyvallah. Tamam, ben kendimce şimdi bunları çek atıyorum kafamda. Dedim bu olabilir. Tamam olabilir. Bakıyorum ya başka ne olabilir? İki dedi, eşin dostun çevren olması lazım dedi yani. Hani böyle kıyıda köşede kalmış bir adam olmaman lazım. Hani bilmiş olmak lazım. Hani iki lafı bir araya, tamam, o da ona da çek attım, tamam. Üçüncüsü dedi. Ben de aynı şu anda <laughs> senin dinlediğin gibi böyle açtım.
Bekliyorum merakla.
Aynen ben de öyle bekliyorum. Ne diyecektim? İkisine tik attım ya üçüncüsü. Üçüncüsü dedi en az dedi 6 ay yaşayacak kadar paran olmalı. <laughs> Sen dedi ihtiyatlıysan bunu arttırabilirsin. Valla üçü de isabetli. Çünkü o değişimler esnasında özellikle bugünkü gibi fırtınalı durumlarda da böyle uzun uzun kendini güvende tutabilecek bir hani maddi gücün de bulunması yine kıymetli oluyordu. Onlardan sonrası bir şekilde su akıyor, yolunu buluyor. Bazen kendi kendimize diyoruz ki ya çıkmayalım biz buradan. Burası güzel.
Katkı da sunabiliriz bu arada. Yani amacımız o da değil. Çıkın dışarıda dünyalar, o değil. Ama yeni bir şeye niyet edildiyse eyleme geçme sorumluluğu da yalnızca kendimizde. Geçen sene 37 trilyon dolar varmış dünyada dönen. Bu türev yatırım kriptoları falan dahil edince de 1.2 katrilyon dolar varmış. Türkiye bütçesi 144 milyar dolar bu sene. Ya bir yerlerde de herhalde bizim de payımıza, hepimiz için düşünüyorum, bir şeyler düşüyordur.
İnanılmaz.
Az çok bahsedebileceğim belki bunlar olabilir. Varsa aklına takılan bir şey konuşalım. Yine sorun varsa yanıtlamaya çalışayım.
Çok çok teşekkürler Aydın. Gayet güzel bir bölüm oldu. Böyle hemen hızlı bir şekilde, zaten hızlı konuşuyorsun, seri konuşuyorsun. Geçmişten gelen tecrübeler işte. Ve güzel bir bölüm oldu. Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Kolaylıklar diliyorum sana. Çok keyifli sohbetler oluyor dinlediğim bölümlerin tamamında. Bundan sonra da öyle gideceğiyle ilgili hiç şüphem yok. Kolaylıklar, iyi çalışmalar Akıncığım.
Yine bir değişik kafayı ağırladık. Aydın Büyükhelvacı, eğitmen danışman. Çok çok sağ ol, tekrar buluşmak üzere. Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.